Mualla hocam. Tarçınlı kurabiye yaptım vallahi, dumanı tutuyor da. Mis gibi kokuyor.
800 küsür yorum yazmışlar.
Hala mı konuşuyorlar hocam?
E tabii. Bir tarafta Kaşifoğlu, bir tarafta Dicleli. Konuş konuş bitmez. Hii, laflara bak. Aşiret gelininin aşk üçgeni. Lafa bakar mısın lafa?
Biz bir taneyi bulamıyoruz. Oylum Dicleli kaç tanesini parmağında oynatıyor. Zengin evliliği böyle bir şey demek ki.
Buna benzer 800 küsür yorum.
Ay milletin de işi gücü yok hocam yani, ayıp.
Oylum ahlaksızı yüzünden herkesin işi gücü biz olduk artık. Cümle alemin diline düştük. Ama yok. Ben bunu onun yanına bırakmayacağım. O oğluna sarılıp bir gece bile uyuyamayacak. Oğlunun hasretiyle yanıp kül olacak, kül.
Hayırdır? Yine kim yanıp kül oluyor bakayım ha?
Gel Nazo gel. Bak <laughs> İko tarçınlı kurabiye yapmış, yersin.
Hoş geldiniz Nazan Hanım. Ben hemen size kurabiyeyle çay getireyim.
Yok yok yemeyeceğim sağ ol.
Ya yersin. Mis gibi kokuyor, iştahın açılır.
Yemeyeceğim ya.
Tabii ya, yiyin ya güzel güzel. Ne demişler hep? Yemek buldun ye, dayak buldun kaç. <laughs> Pardon.
Neyse, <laughs> teklif var, ısrar yok. İko sen git Berhan'a bak, uyanmışsa getir Nazan teyzesiyle sevelim.
Ha, oylumu da çağırır mısın? Nazo geldi, seni bekliyor der misin?
Versin hocam.
Ne oluyor yine?
Ne oluyor Nazan?
İlknur'la kaçak göçek bakışmalar falan ne oluyor? Hı? Yoksa bu olay yüzünden oylumun üstüne mi gittin? Küstü odasından mı çıkmıyor? Üzdün mü yine kızı ya? Ay teyze vallahi sana söyleyecek söz bulamıyorum. Oylumla konuşacağım.
Oylum yok. Gitti.
Nereye gitti?
Anasının evine yolladım. Aldım torunumu. Sen hangi sevgiline gidersen git onunla yaşa dedim. Gönderdim gitti.
Ya teyze niye, neden yapıyorsun bunu o kıza?
Bak şimdi niye diye soruyor. Çıkardığı rezaletten sonra benim çatımın altında mı yaşayacaktı Nazan?
O olayda Oylum'un hiçbir suçu günahı yoktu.
Tabii tabii. Oylum Hanım'ın hiçbir suçu günahı olmaz zaten.
Yahu ben oradaydım. Tolga aniden çıkıp gelmiş, Oylum da görünce şaşırmış.
Öyle mi? Şaşırmış. Adama işveler yapıyor, cilveler yapıyor, işaretler gönderiyor. Ondan sonra da adam çıkıp geldiğinde şaşırıyor. Safsın Nazan. Vallahi çok safsın.
Ne işvesi teyze ya? Adam bu evi bastığında yürü gidiyoruz dediğinde gitti mi Oylum? Gitmedi. Herkesin gözü önünde unut beni, peşimden gelme diye bas bas bağırmadı mı bu kız?
Bas bas bağırdı da niye gitti? Kuytularda, köşelerde buluştu.
Kimle buluştu?
Kimle buluştu? Al bak. Kimle buluşmuş gör. Hı? Gördün mü günahsız temiz kızı? Hı? Evli barklı kadın, karşısında duran adam evli.
Sanki gönül rızasıyla evlendi de.
Ağzında geveleyip durma Nazan. Benimle direkt açık konuş.
Yahu Oylum Behram'ı sevdiği için mi evlendi? Ona sözler verdi de tutmuyor mu? Tehdit edildiği için evlendi, tehdit edildi. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Evlenmeseydi. Nikahta gönlün yoksa kalk git dedik. Behram sana bir şey yapamaz dedik. Garanti verdik. O ne yaptı? Evleneceğim dedi.
Behram tehdit ettiği için evlendi onunla.
O masaya oturdu. O imzayı attı, gerekeni yapacaktı. Benim torunuma layık bir anne olacaktı.
Ne olacak böyle ya? Sen her kafan attığında bu kızı çocuğundan mı ayıracaksın? Sen bu kadar vicdansız mısın? Sen bu kadar rezil bir insan mısın?
Nazan, hem beni üzüyorsun hem haddini aşıyorsun.
Sen haddini aşalı o kadar uzun zaman oldu ki teyze.
Alo Nazo.
Kahraman ne haber, nasılsın?
İyiyim vallahi, ne olsun. Sen?
Ben hiç iyi değilim.
Hayırdır, ne oldu? Kötü bir... Behram mı?
Yo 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 hayır. Behram'a hiçbir şey olmadı. Kahraman sizin kavganız internete düşmüş.
Hangi kavga?
Ya piknikte Tolga'yla birbirinize girdiniz ya. Onu diyorum. Magazin siteleri aşkın kavgası diye yıkılıyor.
Ne diyorsun sen ya?
Ya maalesef.
Oylum iyi mi peki? Etkilendi mi çok?
Ay Kahraman. Ya teyzem oylumu evden kovmuş, annesinin yanına göndermiş.
Ne yapmış?
Göndermiş kızı. Tabii canı da vermemiş. Ya diyorum oylumun hiçbir suçu yoktu diyorum ama yok. Laftan anlamıyor. Kahraman belki senin sözünü dinler. Allah aşkına kurbanın olayım bir uçak bileti bul ve gel ne olur. Bu işi çözmen gerekiyor. Oylumun hiçbir suçu günahı yoktu.
Ne diyorsun sen ya? Tamam, tamam, tamam. Kapat Nazo, kapat. Geliyorum ben.
Tamam.
Allah'ım sen sabır ver ya.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.